Bitlo kripto para platformu sunar.
Selamlar arkadaşlar. 18 Şubat 2025 günlerden salı ve saatlerimizde 10.22'yi gösteriyor. Güzel bir gün olsun. Şimdi altınla başlayalım. Goldman Sachs altın tahminlerini yükseltti. Öyle bir başlayalım. Güzel haber altınla ilgili. Öncelikle bugün şu an ons altın 2914 dolar. Ufak bir haftaya yükselişle başladık. Geçen haftaki düşüşten sonra, yani küçük bir düşüş o, çok önemli değil. Zaten alım fırsatı olduğunu söylemiştik. Hızlıca haftaya zaten toparlayarak başlamıştı düne. Bugün de 2914 dolarda. Şimdi altınla ilgili Goldman Sachs'in yıl sonu altın tahminini güncelledi. Şimdi daha önceki beklentisi 2890 dolardı. Zaten bu sene için 2025 için genel olarak 3000 dolar çok fazla telaffuz edildi biliyorsunuz yabancı kurumlar tarafından. Ama şimdi yavaş yavaş o beklentilerin de yukarı gittiğini görüyoruz. Peki Goldman diyor ki bu yıl sonu için tahminimi 3100 dolara çıkardım. Ama olur da diyor tarife değişiklikleri, endişeleri artar, politikadaki küresel tarafta politika belirsizlikleri artarsa bu rakam 3300 dolara da çıkabilir. Epey bir düzeltme yapmış tabii, o kendisinin beklentisi bu. Şimdi bu arada altınla ilgili arkadaşlar benim katıla yaptığım, katıl üyelerine geçen bir hafta sonu hatta yaptım. Özel bir yayın var. Bilmiyorum izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Katıla özel çektim. Dünyada özellikle fiziki altınla ilgili beklentileri ve fizikiyle aslında kağıt altın arasındaki farkın nasıl açılacağını ve bizi nasıl risklerin beklediğiyle ilgili ayrıntılı bir yayın yapmıştım hafta sonu. Lütfen onu izlemeyenler varsa ya da katıla abone olarak onu izleyebilirsiniz. Altınla ilgili beklentilerimiz şu anda genel itibariyle yabancı kurumlar da dahil olmak üzere aslında yönlerini yukarı doğru çevirdiler. Biz onlardan önce demek ki hareket etmişiz. Zaten beklentimiz yukarı yönlü hareketin devam edeceği yönündeydi gram altın tarafında da. Şimdi gümüş de aslında fena bir yerde değiliz. Gümüş tarafı da gayet güzel. Şu son duruma baktığım zaman gümüşte yani 32.50 hala destek seviyesindeyiz ama tam böyle fırlatma rampası, yani sıkışmış bir yerde, tam destekte, fakat aşağıda gelmiyor. Şimdi bir yere kırılım yapacak. Aşağı doğru kırılım yaparsa dün destek seviyelerini vermiştim. Sadece alım fırsatı olur. Bunu söyleyeyim. Çünkü yani Küresel tarafta genişleme mecburen devam edecek ve altın yukarı giderse gümüş de peşinden zaten sürükleyecek. Rasyo da hala hazırda oldukça yüksek olduğu için gümüşteki potansiyel aslında açığa çıkmış değil. Aşağı düşüşler alım fırsatı ama beklediğimiz yön neresi? Yukarı yönlü 2025 yılı içinde beklentilerimizi koruyoruz arkadaşlar. Nerelere kadar gider? Valla bu sene şu anda şöyle söyleyeyim. Yani yukarıda bir 35 dolar direncimiz var ama ilk etapta 32.50'yi geçmesi gerekiyor. İlk beklentim buraya geçtikten sonra 35 dolar direnci olacak. 35 dolar direncini geçtikten sonra da bu seneki beklentim yani 40 dolar ve 40-45 dolar arası bir rakamdan bahsedebiliriz. Kısacası öyle söyleyeyim. Şimdi hani altın tarafında bilmiyorum başka sorunuz var mı yok mu? Hani buradan şimdi ilk akla şu sorular gelecek. İşte altın mı başka bir şey mi? Arkadaşlar elinizde bakın altın varsa altını tutmaya devam ediyoruz. Halihazırda biriktirmeye devam edenler almaya devam ediyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Elbette ki videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Toplamaya devam ediyoruz. Diğer taraftan gerçekten böyle fiziki büyük bir şeye geçeceksiniz. Örneğin bir gayrimenkule geçeceksiniz. Onun da birazdan açıklayacağım. Merkez Bankası Konut Fiyat Endeksini açıkladı. Orada da yukarı yön zaten başlamıştı. Biraz daha iyileşme var. Yavaş yavaş düzeltmesini bitiriyor. Yani vakit daralıyor öyle söyleyeyim. Hani geçelim mi geçmeyelim mi? Altını satıp konut alalım mı? Valla ben şahsen yatırım tavsiyesi olmamakla beraber alırım diye defalarca söyledim. Hani tekrar buradan bunu söylemiş olayım. Ama yeteri kadar gayrimenkulüm var, ihtiyacım da yoksa o zaman altınları tutmaya devam ederim. Anlatabiliyor muyum? Yani satma zamanı gelmedi. Hani full altını satalım çıkalım mı? Full elimizdeki gümüşleri alalım çıkalım mı? Hayır, daha o vakit gelmedi. Yani hala riskler çok yüksek. Dünyada politika belirsizlikleri var. Goldman dediği gibi tarife belirsizlikleri var. Ayrıca yine altınla ilgili altına dayalı tekrar yeni bir para sistemi, eski sisteme tekrar geri dönülür mü gibi bunlar üzerinden konuşmalar dönüyor. Malum biliyorsunuz dünyada para sistemiyle ilgili Big Reset'le ilgili beklentilerimiz var. Dolayısıyla bunlar altını ne yapıyor? Yukarı yönlü, yani riskleri yüksek tuttuğu için beslemeye devam ediyor. Hani bunu uzun zamandır ben de bu yayınlarda, videolarda çok uzun zamandır size anlatıyorum. O noktaya doğru da gidiyoruz gibi duruyor. Bakalım yani zaman gösterecek bunu. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Piyasa bu, her an her şey olabilir ama genel itibariyle durum bu yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bu hafta biliyorsunuz FED üyelerinin konuşmaları var demiştim. FED üyeleri konuşmaya başladılar. Waller konuştu.
Fed üyesi. Enflasyonda bir iyileşme görürsek daha fazla faiz indirimine yerimiz var, ben açığım dedi. Yine Fed üyelerinden Bowman'ın konuşması var, Hacker'ın konuşması var. Onlar da enflasyona dikkat çektiler ve Amerika'da, yani şu an durumumuzdan memnunuz ama Amerika'da olası bir enflasyon yukarı çıkarsa yani faiz indirimi gecikir. Yani faiz indirmekte acele etmeyeceğiz, temkinli olmalıyız gibi söyledi. Üç tane üyenin de aslında ortak mesajı yine ortak enflasyon. Yani enflasyon yüksek kalır ise FED bu sene faiz indirimi de elini sıkı tutacak, faiz indirimi yapacak. Zaten şu anda bir tane faiz indirimine dönmüş durumdayız. Ama o bir tane faiz indirimi de bu sene yüksek bir enflasyon gelirse gelmeyebilir. Tabii ki Trump'ın söyledikleriyle çelişiyor. Trump faiz indirimi istiyor. Dünya gevşemeye başladı. Zaten 2024'te bunun sinyalleri sonuna doğru gelmişti. Dolayısıyla hani gerçekten FED faizi indirmeden yukarıda tutabilecek mi ya da Trump büyümeye çalışırken faiz indirimi istiyorken bunu ne kadarını başarabilecek, bunu zaman gösterecek. Bakın Çin lideri Xi özel sektörü topladığı özel sektörle büyük şirketleri patronlarıyla beraber bir toplantı yaptı ve Çin büyümek istiyor, tüketimi arttırmak istiyor, ihracatı arttırmak istiyor ve dedi ki özel sektörlere destek vereceğim. Yani özel sektöre destek vereceğini de açıkladı. Zaten bu açıklamadan sonra Asya piyasaları da bunu pozitif anlamda fiyatladı. İyi oldu, yani güzel oldu. Diğer taraftan Rusya-Ukrayna savaşı biliyorsunuz ha bitti bitecek. Görüşmeler devam ediyor. Zaten bunun fitilini Trump yakmıştı. Trump bu savaşı bitirmek istiyorum, hiç yani gerek yok, Zelenski de istiyor demiştim. Şimdi savaşın bitmesi elbette ki piyasalar için önemli. Ama burada hani altın fiyatlarını mesela negatif etkiler mi kısmında altın zaten fiyatlamayı yaptı arkadaşlar. Yani hani ekstra ekstra üzerinde bir yük var mı? Yok. Zaten Rusya-Ukrayna savaşını ilk zamanlar fiyatlamıştı. Sonra evet neticede bir savaş riski bitmiş olacak ama altın şu anda başka riskleri fiyatlıyor jeopolitik anlamda. Daha farklı Trump risklerini, tarife risklerini, politika belirsizliklerini fiyatlıyor. Anlatabiliyor muyum? Altına etkisinin ben sınırlı olacağını düşünüyorum. Yani farklı konular var şu an altın için. Savaşın bitmesi tabii ki başta Avrupa'ya yarayacak. Özellikle Almanya, Avrupa'da çünkü Almanya'da Gazı pahalı aldılar. Ondan sonra yani Avrupa'nın sıkışmışlığının ve zor durumda ekonomik olarak bu tarafa gelmesinin, Rusya ile Avrupa arasındaki yaptırımlar, gaz olayı, tüm bunlar negatif etkilemişti. Tabii ki bu gündeme geldikten sonra şu anda Avrupa borsaları zaten pozitif. Yani tepki olarak yukarı hareket yaptılar. Avrupa için oldukça iyi olacak bu savaşın bitmesi. Ama tabii Rusya'nın da Avrupa'ya yaptırımlarını tamamen ortadan kaldırması lazım. Peki bizi nasıl etkileyecek derseniz, şimdi bizi de normalde şu ana kadar bizim borsada bunun etkisini görmemiz gerekiyordu. Savaş bitecekse eğer dibimizde olan bir savaştan biz de pozitif etkilenmemiz lazım. Yani şu anda çok ilginç bir cümle yapacağım ama yani bu savaşın yani bitecek olması normalde sanki savaş devam etse bize daha çok pozitif etki, saçma bir cümle olduğunu biliyorum ama yani şimdiye kadar bizim bunu borsada biraz daha pozitif olarak görmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla açıkçası bakın resmi olarak bugün yarın biz de görüşmeler yapacağız. Cumhurbaşkanı görüşecek. Bizde de bu görüşmeler neticelendiği zaman borsada bunun olumlu pozitif etkilerini göreceğiz diye düşünüyorum. Etkisi olacak yani. Halihazırda zaten bizim bazı şirketlerimiz biliyorsunuz son dönemde bu kayyum ataması falan işte Rusya'da malum böyle şeyler yaşandı. Bunlar negatif olarak etkilemişti. Ama bu durum bittiği zaman bizim de hem bu şirketlerimize hem de genel itibariyle bizim borsamıza olumlu etki yapması lazım. Peki bizim borsa ne durumda derseniz 9836,49'da kapattık. Yine o sıkışmışlık hissi aslında dün de devam etti. Yani bir değişim olmadı. Şu an bakıyorum sabah böyle biraz satıcılı başladı ilk açılışta. Daha hala sabah saatlerindeyiz. Şu an 9837'de, yani önce bir eksiyle başladık. Şu an bir alım var. Biraz böyle yeşile dönmüş durumdayız ama endekse baktığımda 9838 günü izleyeceğiz. Belki bu haberler bugün olumlu yansır. Yukarı bir hareket yaparız diye düşünüyorum. Yani bakın, yani bütün dünyada şu anda borsalar yukarıda. Genel itibariyle Asya borsaları iyi, Amerika'da borsalar iyi. Bu kadar risk olmasına rağmen Avrupa borsaları iyi. Bu kadar ne diyelim hani son dönemde bu Rusya'yla beraber savaşların bitmesiyle orası da pozitife döndü. Peki bizde şu an bir cacık daha hala olmadı. Yani bizim de artık bir yukarı hareket yapmamız en azından hani nedir bu kadar hani geçemediğimiz Mantıken nedir yani? Yani bize de bir şekilde olumlu etkilemesi buraya pozitif olarak yansıyacağını düşünüyorum. Zaman gerekiyor ama artık yani dananın kuyruğunda bir noktada kopması lazım, öyle değil mi? Yani vakit artık gelmesi lazım. Hisselerde zaten yukarı ufak hareketler gördük. Bazı hisselerde yılbaşından bu yana %10'luk, %15'lik artışlar var. Yok değil. Türk Hava Yolları da güzel hareket yaptı, fena değil ama uzun zaman bekletti tabii, o da ayrı hikaye. Fakat var, bazı hisseler var giden. Dolayısıyla evet arkadaşlar, bu kadar bekledik, buralara kadar geldik. Buralar artık satma yerleri değil. Bana göre beklentim şu an endeks hala sıkışık bir yerde ama şu 10.200'ü bir kıralım. 10.200'ü kırdıktan sonra çok hızlı bir şekilde yani yukarı gideceğimizi düşünüyorum. Beklentim hala hikaye güzel. Beklentim hala yukarı yönlü. Ne olursa olsun canı isterse piyasanın bahanesini bulur, yukarı çıkar diye düşünüyorum. Su sıkışmışlığın bitmesi lazım. Tamam, olumlu konuşuyorum, olumlu olmak istiyorum ama piyasa iki yönlü çalışıyor. Buralarda duramazsak maalesef aşağıya da gelme potansiyelimiz var. Çok sığ bir piyasa. Bu sığ piyasada ne yazık ki çok küçük rakamlarla Bank of America gibi istedikleri gibi de hani koşturuyorlar, istedikleri gibi de piyasayı kaldırıp indirtebiliyorlar. Hani bu durumun hani buna yakalanmamak aslında malımıza da biraz sahip çıkmamız da gerekiyor. Çünkü küçük yatırımcı çok zarar etti, çok kaybetti, çok satan giden oldu. Ama şu aşamalara geldikten sonra da hani bekleyenler ekmeğini yiyecek diye düşünüyorum. Kendi adıma yatırım tavsiyesi değildir. Piyasa iki yönlü çalışır. Bunu da lütfen unutmayalım derim. Şimdi coinlere bakalım hemen. Sonra konut fiyat endeksine bakacağım arkadaşlar. Önemli, bugün geldi, taze taze biraz önce çıktı. Hemen haberi sizlerle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'de 95.618 dolardayız. Orası da sıkıştı, hala sıkıştığı yerden çıkmadı. Dün de söyledim. Çok dar bir banda sıkışmış durumdayız. Artık buradan bir atak bekliyoruz. Aşağıya da yukarı yönlü bir şey olması lazım. Kripto piyasası şu ara özellikle çok karışık. İnanılmaz karışık. Ethereum 2675 dolar, Ripple 2.58 dolar, Solana 167 dolar. Orada epey bir aşağı geldik. Destek seviyelerine yakın bir seviyelerdeyiz. Dogecoin 0.25 dolar. Orada zaten, orası da zaten zirveden epey uzakta. Ethereum da zirveden epey uzakta. Arkadaşlar altcoin'ler için <coughs> şunu söyleyeyim.
Bakın Solana geri çekiliyor diye üzülmeyin. Tamam mı? Altcoin boğasının gelmesi için Ethereum'un hareket etmesi lazım. Bunu aylardır söylüyorum. Ethereum hareket etmediği sürece altcoin boğası falan gelmez. Altcoin'lerin hareketi için bize Ethereum gerekiyor. Bitcoin'in dominansının düşmesi ki hala %60'larda, Ethereum'un da <coughs> yükselmesi lazım. Bakın Solana nereden nerelere gitti. Ripple'da da güzel hareketler gördük ama gördüğünüz gibi altlara bir hayrı olmadı. Tamam, meme coin'ler hareketlendi ama meme coin'lerle bu piyasa yürümüyor. Dolayısıyla yani şimdi kriptocular beni anlayacaklardır ne demek istediğimi. Bu kadar kısa bir videoda ancak bu kadar açıklayabiliyorum. Şu an kripto dünyası oldukça karışık. Acayip spekülasyonlar dönüyor. Ortalık karışık. Fakat söyleyeceğim tek şey şu. Ethereum'un ben toparlanacağını, yürüyeceğini hala düşünüyorum. Bu iş bitti diye düşünmüyorum ve o Ethereum hareketi geldiğinde altcoin'lerde de o hareketleri, altcoin yukarı yönlü güzel hareketler göreceğimizi umut ediyorum. Bakın umut ediyorum, düşünüyorum ama ben düşünüyorum diye %100 piyasada benim düşüncemi yapacak diye bir kaide yok. Fakat hani bu iş bitmedi, bu hikaye burada kalmadı. Hikaye devam ediyor. 4 yıllık döngü bitti, bu iş bitti. Bence bitmedi. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi aklını kullansın. Eminim sadece beni dinlemiyorsunuz. Birçok insanı dinliyorsunuzdur. Herkes kendi düşüncesini yapsın. Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Şimdi gelelim konut fiyat endeksine. Hızlıca size şurada konut fiyat endeksi ile ilgili bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası konut fiyat endeksi geldi. Ocak ayı, 2025 Ocak ayında konut fiyatları genel olarak %4.7 oranında arttı arkadaşlar. Aylıkta %4.7 artış var. Tamam mı? Geçen senenin aynı dönemine göre yıllıkta nominal olarak %31.9 oranında arttı. Reel olarak enflasyondan arındırdığımız zaman %7.2 oranında azalmıştır. Bakın 7.2 çok önemli. Bu oran %15'lere kadar çıkmıştı. En son 11'lerdeydi ve şu anda reel olarak artık yavaş yavaş bir toparlanmanın gözle görülür bir şekilde bunun geldiğini görüyoruz. Şimdi birazdan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi İstanbul'da yıllık değişim %29.6, Ankara'da %36.6, İzmir'de %29.6. Peki aylık değişimlere bakalım. Aylıkta Türkiye genelinde %4.7 artış var. İstanbul'da %3, Ankara'da %5.7, İzmir'de %4.9'luk bir artış var. İstanbul geriden geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi en önemli grafik bu. Benim açımdan, benim en yakından takip ettiğim grafik. Çok iyi biliyorsunuz. Şurada siyah gördüğünüz alan konut fiyatlarının reel olarak düştüğü yerdir. Ve biz burada %15'lere kadar geri geldik. Bakın %15 şu siyah noktanın, siyah çizginin bittiği yer. Yüzde bakın nereye kadar? 15'lere kadar. Ve şu anda değil, son birkaç aydır aslında biraz toparlanma var ama inanmayanlar da var. Ya hayır, bu geçici bir süre, burada bitiyor, burada bitiyor diye. Reel olarak toparlanmanın devam edeceğini ve reel olarak azalmanın en kötü yılın ikinci yarısından itibaren pozitife geçeceğini, yani şu siyah çizginin tamamen ortadan kalkacağını söylemiştim. Hala aynı düşüncedeyim ve gördüğünüz gibi burada toparlanma devam ediyor. %15'lerdeki azalış %7'lere kadar gelmiş durumda. Ve nominal olarak bakın şu kırmızı bölüm, tabela fiyatı artmaya başladı. Bakın şuradaydı. Şimdi yavaş yavaş küçük de olsa bir toparlanma var. En son %29'du, %31.9'a çıktı. Ve bunun aslında sinyallerini biz gelen konut satışlarından gördük. Doğru mu? Neden? Konut satış rakamları son aylarda 2024'ün yazın ortasından itibaren ciddi anlamda yükseldi. 2025'te de çok ciddi anlamda bir ne gördük? Satışlarda fazlalık gördük. Dolayısıyla neymiş? Konut fiyatlarında da hareketlenme var. Daha faizler bu noktadayken bir de faizlerin nerelere geldiğini düşünün arkadaşlar. Evet, güzel bir gün diliyorum hepinize. Keyfiniz yerinde olsun, sağlığınız yerinde olsun, bol kazançlı bir gün olsun. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. Bitlo Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap. Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin derim Bitlo.